Hakan, uyumadığını biliyordum. Bir şey soracağım ben sana.
Ne oldu?
Benden önce çok kadın oldu mu hayatında?
Gece gece nereden çıktı bu şimdi?
Merak ettim.
Yani konuşmayacaktık bunları. Gel. Geç oldu, uyuyalım gel.
Neden ayrıldınız mesela?
Merve neyin peşindesin Allah aşkına? Neyi merak ediyorsun?
Bir gün benden de sıkılırsan diye merak ediyorum.
Böyle bir şey hiçbir zaman olmayacak.
Tamam da işte olursa benden ayrılır mısın?
İnsanlarda şey vardır yani. Ben onu gördüğümde evleneceğimi anlamıştım tribi.
Hı.
Ben seni gördüğümde hiç böyle bir şey olmadı.
Şaka yapıyorsun.
Yo, gayet ciddiyim. Ben seni gördüğümde ne hissettim biliyor musun? Senden hiç ayrılamayacağımı hissettim. Başkaları gibi olmadığını. O yüzden senden öncesi yok. Hadi uyu.
Bu gece için çok teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Kardeşinle eşine de selamlarımı ilet lütfen.
Tabii, söylerim. Görüşürüz.
Görüşürüz.